Sevgili arkadaşlar, izleyicilerimiz, değerli, çok değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Şimdi bugünkü yemeğim pratik bir yemek. Yine kendimin işime geldiği gibi geliştirdiğim bir yemek. Hani böyle çocuğunuz vardır, işleriniz çoktur ama canınız mesela kabak dolması ister. Ya da işte gezmeye gitmeniz, ha doktora gitmeniz gerekti, geldiniz, yemek yok evde. Sağlıklı, ekonomik bir yemek yapacaksınız ve yine canınız kabak dolması çekti, şöyle ekşili ekşili. Ama onu böyle oyacak falan, uğraşacak, dizecek zamanınız yok. Aynı lezzeti yakalamak istiyorsunuz çabucak. Ben böyle bir durumdan dolayı bunu ürettiğim için hemen kabak dolmasını çekip bütün malzemeleri tencereye doğranmış olarak koyuyoruz. İşte yağımızı koyduk, soğanımızı koyduk. Kıymamız tabii ki çiğ kıyma dolmadaki gibi olabilir ama benim kavruk kıymam olduğu için kavruk kıymamı ilave ediyorum. Üzerine ayıklayıp yıkadığım bir miktar pirincim ve en üzerine de pişerken kaybolmamaları için, yok olmamaları için koca koca doğradığım kabaklarımı katıyorum. Bunların hepsi aynı dolmadaki gibi çiğden pişecek. Ama dolma gibi terbiyeleyeceğimiz için aynı lezzette, görüntüsü farklı. Fakat ekşi ekşi harika yemeğimiz ortaya çıkacak. Şimdi ocağımızın altı açık ve içine suyumuzu da ekliyoruz. Ama tabii dolmadaki gibi az değil, biraz daha fazla. Evet arkadaşlar, olay budur. Hemen çabucak yemeğimiz hazır, kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Piştikten sonra terbiyesini yapıp kenarda dinlenmeye alıyoruz. Bu kadar. Afiyet olsun. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kabağımız hemen pişti. Bakıyoruz, kontrol ediyoruz.
Pirinçler pişmiş, kabak pişmiş. Su miktarı da güzel, çok güzel bence. Daha az olması yemek beklerken daha fazla suyun yok olmasına neden olacağı için bu kadar sulu olması güzel. Şimdi burada farklılık olarak biz biraz salça koymayı unutmuştum. Biraz renklendirmek istediğim için sonradan salçamı ilave ettim, tuzumu ilave ettim. Şimdi de çırpılmış, bir limon ile çırpılmış, iki limon, bir yumurta ile <laughs> çırpılmış 2 limon suyumu yemeğime hızlı bir şekilde ilave ediyorum. Böyle karıştırmam gerekiyor terbiye olduğu için. Yumurtanın akının parça halinde pişmesini istemiyorum. Şu şekilde biraz karıştırıyorum. Tencereyi sallayarak da yapılabilir bu. Fakat ben böyle yapıyorum. Biraz pişse de yumurta olduğu anlaşılsa da kime ne zararı var yani. Sonuçta biliyoruz içinde yumurta olduğunu. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. Kociş, ocağı kapatabilirsin. Tenceremi kapatıyorum. Bitti arkadaşlar. Biraz demlenecek ve yiyeceğiz. Afiyet olsun sizlere de. Sevgili izleyicilerimiz, tekrar hoş geldiniz. Yemeğimiz pişti, tabağımıza aldık. Görünümü budur. Bu hem çocuklar için hani yumuşak şeyler yemek isterler, dişleri yoktur. İşte yaşlılar için tansiyon olur, rahatsızdır, hafif yemekler yemesi gerekir. Öyle bir yemektir zaten kabak yemeğimiz. Ama dolma ile uğraşmak istemediğinizde ya da vaktiniz olmadığında, bugün olduğu gibi benim çabucak yemek yapmak istediğimde ama dolmanın tadını arzuladığımda yerken, görüntüsü başka, tadı aynı. Şahane bir yemek, pratik, kolay, ekonomik, lezzetli. Yiyin, afiyet olsun.